Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Fransız savunma sitesi O P üç yüz altmış, Türkiye'ye Eurofighter savaş uçaklarının neden verilmediğini açıkladı. Almanya, Eurofighter Typhoon'un Türkiye'ye satışını engellemeye devam ediyor. Ocak ayının sonunda, Washington ile yapılan uzun görüşmelerin ardından Ankara, kırk adet F on altı Viper avcı bombardıman uçağı, yetmiş dokuz eski nesil F on altı dönüşüm kiti ve yirmi üç milyar dolar olarak tahmin edilen mühimmat satışının kabul edilmesini sağladı. Bu anlaşma, İsveç'in NATO üyeliğine yeşil ışık yakılması ile sonuçlandı. Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı tarafından önerilen bu potansiyel satışa, Kongre'nin itiraz etmemesi, ilgili sözleşmelerin hızla imzalanacağı izlenimini yaratmıştı. Ancak altı ay geçmesine rağmen Türkiye'nin bu satışa yönelik niyeti henüz netlik kazanmadı ve Ankara planlarını değiştirmeyi düşünmeye başladı. Şu anda F on altı Viper ve mühimmat siparişlerinin azaltılması ve en az kırk adet Eurofighter Typhoon satın alınması gündemde. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, geçen Kasım ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı açıklamada, Eurofighter üzerinde çalışıyoruz. Biraz satın almak istiyoruz. Oldukça verimli bir uçaktır. Birleşik Krallık, Almanya ve İspanya tarafından üretilmektedir. İngiltere ve İspanya aynı fikirde ve şu anda Almanya'yı ikna etmeye çalışıyorlar, dedi. Ancak Almanya, Eurofighter Typhoon'un Suudi Arabistan'a satışına ilişkin vetosunu kaldırmış olsa bile, aynı şeyi Türkiye için yapmaya hazır değil. Washington'daki son NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İngiltere ve Almanya ile bu olası anlaşma hakkında müzakerelerin doğru yönde ilerlediğini belirtti. Erdoğan, Almanya Şansölyesi Scholz herhangi bir olumsuz tutum sergilemedi, diyerek Berlin'in fikrini değiştirdiği izlenimini verdi. Farnborough Air Show'da konuşan Eurofighter Konsorsiyumu'nun C E O'su Giancarlo Mezzanatto, Almanya'nın Typhoon'un Türkiye'ye satışına karşı olduğunu doğruladı. Mezzanatto, Ankara elliye kadar Eurofighter uçağı satın almaya çalışıyor, ancak bu girişimler Berlin tarafından engelleniyor, dedi. Bu Alman ablukasının, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetleriyle, özellikle de doğalgaz arama faaliyetleriyle bağlantılı olduğunu belirtti. Türkiye resmen yapılan şantajda, Yunanistan ve Kıbrıs Cumhuriyeti ile yaşanan gerginlikler de bu kararın arkasındaki sebepler arasında yer alıyor. Yani Almanlar, Türkiye'ye doğalgaz aramayı bırakın, uçakları alın diyor. Her durumda, Almanya'nın tutumu henüz değişmiş değil. Eurofighter Konsorsiyumu'nun başına geçen Mayıs iki bin yirmi üçte getirilen Mezzanatto, hava ve uzay fuarında kısa vadede yüz elli ila iki yüz uçak satmanın mümkün olacağını öngördü.
Almanya ve İspanya'nın toplamda kırk beş uçak sipariş ettiği, İtalya'nın da yakında yirmi dört uçak sipariş edeceği belirtildi. Almanya'nın Suudi Arabistan'a silah satışına yönelik ambargosunun kaldırılması da kırk sekiz uçaklık sipariş için umut veriyor.